Herkese selamlar sevgilerle genç dostlarım. Bugün sizlerle birlikte P U B G New State'in ilk izlenimine bakacağız dostlarım. Bakalım P U B G New State nasıl bir oyunmuş, e, globali nasılmış, ona, onlara bakalım. Öncelikle e, oyun yani globala sunuldu. Bak, baktığınız üzere e, ön kayıttan artık kaldırıldı, lansmandan kaldırıldı. Artık yüklenebilir hale geldi. E, ayın on birinde gelmişti, on bir Ekim iki bin yirmi tarihinde e, piyasaya çıktı. Hemen yükledikten sonra oyuna giriş yapalım. Bakalım e, grafikleri nasılmış, P U B G Mobile gibi iyiymiş. E, bunlara bir karşılaştıralım. Evet, e, ben daha önce girdiğim için e, başka bir hesaptan gireceğim. Evet, hemen e, buradan misafir olarak e, girelim. Hemen tüm şartları kabul edelim. Evet, girdik. Hemen e, Güney Asya mı? Neyse. Hemen adımızı da girelim. Adımız ne olsun? <laughs> Sihirbaz mı olsun? Sihirbaz koyalım. Kabul edecek mi? Almışlar hemen ya. Vallahi vicdansızlar. Ee, gördüğünüz üzere karakter seçimleri böyle. Ee, erkek kadın olmak üzere. Ee, ben erkek karakterleri seçeceğim. Erkek karakteri daha çok seviyorum. Ee, şu yüz daha iyi gibi geliyor bana. Ee, cilt rengi biraz e, melez olsun. Heh, şöyle daha iyi. E, saç rengi, saç stili iyi, güzel, sevdim. E, saç rengi siyah olsun. Yani <laughs> iyi bir kombin oldu. Evet, devam edelim. E, nasıl bir ustalık seviyen ne? Tecrübeli. Dört parmak oyuncusuyum. Evet, oyuna başarılı bir şekilde girdik. Hemen, e, hemen bir kontrol edelim buraları. E, posta gelmiş, kutu gelmiş. Lansman gününe hoş geldiniz diyor. E, alt, aşağıda da ödüller vermiş. Ön kayıt ödülleri bunlar arkadaşlar. E, bunları hemen al diyelim. Gördüğünüz gibi bir araba verdi. E, ne bunun adı? Bayrak mı ne bu? Çerçeve. Bir de para verdi. on para. E, bir tane daha ödül var burada. Alalım. E, sohbet kısmına bakalım. Bakalım hala konuşanlar bak. Yağ gibi akıyor. Her zamanki gibi. <laughs> E, envantere girelim. Arayüzleri bu şekilde. E, gördüğünüz üzere.
Ee, Pass Royale'e girelim. Bakalım Royal Pass'leri nasılmış. Gördüğünüz gibi Royal Pass bu şekilde ödülleri. E, şu an tam anlamıyoruz bunlar ne olduğunu. E, ileride bunları tecrübe edeceğiz. E, başka ödüller varmış burada. Başka ne var? E, envanter girdik. Ayarlar nerede? E, ayarlar burada hemen. Gördüğünüz gibi ayarlar bu şekilde. Hesabı sil kısmı var. Bu P U B G Mobile'de yok galiba. E, galiba iyi bir şey olmuş bu hesabı sil kısmı. Ama bence biraz da e, tehlikeli, hesap çalındığı zaman belki e, çalan kişi hesabı silebilir. E, galiba onun için güvenlik önlemleri vardır. Tam emin değilim. Gördüğünüz gibi grafikler bu şekilde. E, bu da oynanış. Gördüğünüz gibi oyun istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Burada da kontroller var. Gördüğünüz gibi kontroller bu şekilde. Bunlar dikiz ateş zaten bildiğiniz gibi. E, bu, bu araçtan in demek. Bu da araçtan toplanan şeyler. E, sizlere rehberlik edeyim. E, onun haricinde diğer şeyleri biliyorsunuz. E, buradan çıkalım hemen. Evet, çıktık. Hassasiyet de bu şekilde. İstediğiniz hassasiyeti ayarlayabilirsiniz. P U B G Mobile'deki hassasiyetiniz belki e, bunda da işe yarar. E, denemekte fayda var. E, burada da toplama ayarları var. Burada da ses ayarları ve burada da e, hasar verme e, efektleri. Ben kırmızı seviyorum. Kırmızı seçtim ben de. E, hemen bir oyuna girelim. Hemen oyundan asıl bir şey. Pardon. E, eğitim alanına girelim ya. E, şu an fazla zamanınızı almak istemiyorum. Evet. Eşleşmeye girdi. E, gördüm. Oyunu beğendim. Güzel bir oyun. E, P U B G Mobile'nin yani P U B G Mobile yani ne bileyim e, grafikleri daha iyi bu oyunun P U B G Mobile'e göre. E, sizin de e, düşünceleriniz neler yorumlara yazabilirsiniz. Evet, oyuna girdik. Evet. Bayağı kişi var oyunda. Hiç beklemiyordum bu kadar kişiyi. E, ben kontrol ayarlarını diğer hesabımda yapmıştım. E, buradan sadece sıfırdan göstermek amaçlı kurdum bu hesabı. E, gördüğünüz gibi silahlar gayet... Pardon, pardon. Sesleri kısayım. Evet.
Hala ses geliyor. Neyse. Misafirlerlik affedin arkadaşlar. Şunu daha henüz anlamadım bu oyunu. Ee, A U G var. Ee, yeraltı bildiğimiz silahlar var. Ee, Kar doksan sekiz bildiğimiz silahlar aynı şekilde. Burada yarış yapıyor. Bildiğimiz silahlar. D B S falan filan. Uzi. Bizon. Ee, bu gösteride galiba telefon oldu. Bir bakalım hemen. Evet, bu da aynı bir e, K N T. E, araçlara bakalım. Amerikan motoru var. Yarış motoru yine P U B G Mobile'den kalma. Buggy'miz var. Ya bu sesler nereden kısılıyor ya? Rahatsız ettim bayağı. Allah Allah. Neyse. Şu oyundan mı kısayım, ne yapayım? Şuradan kısayım ya. Ee, burada bildiğimiz üstü açık U A Z, üstü kapalı U A Z. Bu ne? Bir yeni araç galiba. Bu da yeni aracımız. Bu da bizim ee, lansmandan, ön kayıttan aldığımız araba. Bakalım. Ee, bu araba da zaten kullanmadığım için eski halini gördünüz zaten. Bilmeden önceki halini. İnmek için de o tuşa bastınız. Ee, oyun gayet güzel, stabil bir oyun. Ee, seveceğinizi düşünüyorum. Burada da hangi araçlar varmış? Yine bir buggy tarzı bir arabalar var. Yarış motorları var. Ee, güzel bir oyun. Ee, beğendim. Ee, çıkalım hemen buradan. Evet. Evet, oyun bu şekildeydi dostlarım. Ee, yani ön gösterimi bu kadardı. Ee, zaten indirdikten sonra kendiniz kontrol edebilirsiniz. İndiremeyenler dostlar için çekiyorum bu videoyu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.